Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Zümrüt Tsunami vs ev yapacağız. Yanımda Tarık var her zamanki gibi. Merhaba. Ve sürpriz konuğumuz Örümcek Çocuk var. Merhaba arkadaşlar. Ben sürpriz konuk. Oo Örümcek hoş geldin. Evet Örümcek hoş geldin aramıza. Bugün sen de Tsunami'de yer alacaksın. Ne düşünüyorsun? Baba ben senin yanında duymak istiyorum. Tarık abinin yaptığı eve güvenmiyorum. Ya neden? Güvenmiyorum işte. Güvenmiyormuş arkadaşlar. Örümcek Tarık abisinin yaptığı eve güvenmiyor. Tarık ne yapalım? Güvenmiyormuş işte. Ya oğlum ya, sanki ben kötü ev yapıyorum. Ben kazanacağım. Göreceksiniz. Size kapak olacak. Göreceğiz Tarık abi. Arkadaşlar şimdi hangi bloklardan yapacağımızı seçeceğiz. Burada görmüş olduğunuz gibi hem tuğla bloğu var hem de arkadaşlar kum taşı var. Tarık ilk sen mi basacaksın düğmeye yoksa ben mi? Vallahi ilk ben basarım kardeşim. Hadi bas bakalım Tarık o zaman. Arkadaşlar umarım bana güzel bir blok çıkar ve ben de evimi ondan yaparım çünkü tsunami bayağı güçlü olabilir. Hadi Tarık abi bassana, çok konuşuyorsun. <laughs> Örümcek doğru söylüyor. Hadi bakalım Tarık bas artık. Tamam basıyorum be, Allah Allah. Al bastım. Aa kum taşı mı? Aa! <laughs> Tarık sana ne geldi biliyor musun? Sana kum taşı geldiyse bana kesinlikle tuğla gelecek. Ben de basıyorum o zaman. Hadi bas bakalım. Bana tuğla gelecek arkadaşlar. Ya nasıl sana tuğla geliyor da bana kum taşı geliyor ya? Kardeşim ne yapayım? Yani bu şans yani. Evet Tarık abi şans %50-50. Ya bana şimdi 150 şansla bu blok mu geldi? Evet Tarık abi kabul et. Evet Tarık örümcek doğru söylüyor, kabul et. Tamam be Allah Allah kabul ediyorum tamam. Hadi başlayalım. Hadi bakalım arkadaşlar başlıyoruz. Bu arada sizler de video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Örümcek bana yardım eder misin? Hayır yardım edemez kardeşim. Örümcek bir şey yapmayacak. Ya baba ben yapamam. Tamam Örümcek o zaman ikimiz yapacağız Tarık değil mi? İkimiz savaşıyoruz. Evet kardeşim Örümcek sadece misafir. Yardımcı olamaz. Tarık ne kadar ağladın ya. Sanki bütün evi örümcek çocuk yapıyor. Sadece yardım istedim. Hayır yardım edemez. Allah Allah. Ben de buraya inşaat ekibi çağırayım o zaman. Hepimiz yapalım bunu, 2 dakikada bitirelim. Olur mu öyle iş? Ya tamam Tarık abi bir şey yok ya, ben misafirim. Evet o misafiri Tarık, hadi bakalım sen işine bak. Tamam o zaman birader, misafirse misafirliğini bilecek. Öyle falan yapmayacak kardeşim. Tamam mı, anlaşıldı mı? Tarık ne kadar gerginsin ya. Allah Allah. Evet Tarık abi evet. Ya hayır ya istemiyorum ya, olmaz öyle iş. Neyse arkadaşlar ben öyle güvenli bir ev yapacağım ki böyle odalara ayıracağım ve köpeğimi bir gizli odaya koyacağım arkadaşlar. Babacım köpeği böyle gizli bir yere koyarsak tsunami gelince köpeğimiz etkilenmez. Doğru söylüyorsun evet örümcek, aynen öyle. Ne yaptınız siz orada? Oo güzel gidiyor sizin evinizde maşallah. Güzel güzel. Evet Tarık sen ne yapıyorsun bakayım lan? Bu ne Tarık böyle? Üçlü üçlü bir şeyler koymuşsun. Kardeşim en sonunda görürsün. Bakma ne olur, iste senin de olur. <laughs> Tarık ne konuşuyorsun ya? <laughs> Evet Tarık abi saçmalıyor şu anda baba. Evet ya ne diyorsun Tarık, anlamıyoruz seni, neyse. Şöyle arkadaş evin dış iskeletini tamamladık. Şimdi camları falan yerleştireceğim. Cam koyacağım. Biliyorsunuz ki Zümrüt Tsunamisi camları kırmaz.
Öyle bir güzel kale yapacağım ki yani benim kalem, yani ben bile içine giremeyeceğim arkadaşlar. Bırakın tsunami'yi, ben içeri girerken yani o kadar fazla güvenlik önlemi olacak ki fakir şu andan itibaren kaybetti. Tarık! Efendim? Köpeğin ismini ne yaptın? Ben mi? Ben köpeğimin ismini Cesur yaptım. Aa Cesur çok güzel isim olmuş. Tarık çok güzel isim bulmuşsun. He, Cesur yaptım. Siz ne yapacaksınız? Biz düşünüyoruz. Biz hala düşünüyoruz Tarık, ne yapsak acaba diye. Siz düşünün kardeşim. Ben kalemi bitiriyorum bile. Oho, çok düşünen çok kaybeder kardeşim. Ben kazanacağım ben. Göreceğiz Tarık, sen bekle. Çok artistleniyorsun ama. Evet Tarık abi kaybedeceksin. Yo, ben kazanacağım. Arkadaşlar burada televizyon odamız var. Salonumuz daha doğrusu. Burada tuvaletimiz var arkadaşlar. Babacım bence evimiz çok güzel oldu. Evet Örümcek, ikimizin evi oldu bak. Burada Örümcek'in yatağı. Burada benim yatağım. Başka? Örümcek başka ne yapabiliriz? Mutfak yapabiliriz baba. Aa mutfak, evet doğru doğru. Burada mutfak yaparız. Örümcek bu arada köpeğin ismini bulabildin mi? Ay baba maalesef bulamadım. Henüz bulamadın mı? Hayır baba. Arkadaşlar köpeğimizin ismi ne olsun? Yorumlarda lütfen fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Biz hala bulamadık. Yorumlarınıza kalp bırakacağım. En iyi köpek ismini verenlerin yorumlarına kalp bırakıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım Ferited ailesi. Babacım mutfak yap. Tamam mutfak yapıyorum. Ve işte gördüğünüz gibi mutfağımız da tamamlandı. Oo baba çok iyi yaptın. Evet çok güzel oldu arkadaşlar. Burada yemek yeme masamız var. Burada yemeklerimiz var. Buzdolabımız var. Şimdi Örümcek ne yapabiliriz? Babacım duy, düşünüyorum. Arkadaşlar benim kaleme girebilmek için öyle buton buton yok. Şifre yazmanız gerekiyor. Şifremiz de 1 2 3 4. Arkadaşlar sakın yorumlarda yazmayın. Sonra fakir yorumlardan görür ve arkadaşlar gider kalemin içine girer. Sakın yazmayın yorumlarda. Hatta ve hatta şöyle kalemize kameralar da yerleştireceğim. Bu kameralar arkadaşlar eğer hani Allah muhafaza gelir de beni trollemeye kalkışırsa direkt onu göreceğim arkadaşlar. Yani beni trolleyemez kimse. Öyle kalemin yanına gidip TNT patlatmak, bir şey yapmak. Ben bu kameraların hepsini kontrol edeceğim. Hepsini. Şöyle yazalım şifremizi ve girelim. Değil mi Cesur? Lan! Bunlar nereden geldi? Aman Allah'ım arkadaşlar. <laughs> Ben bunlardan çok tiksiniyorum. Dokunmayın lan bana. Dokunmayın lan. Oğlum gidin burada. <laughs> Aa, arkadaşlar. Bunlar nereden geldi böyle? Aa, nereden geldi Cesur? <laughs> Arkadaşlar Tarık'ın bari sesini duyuyor musunuz? <laughs> Evet baba çıldırdı. <laughs> Evet arkadaşlar vallahi billahi çıldırdı. <laughs> Olamaz Ferited ailesi, vallahi çıldırdı Tarık. Neyse Tarık'ı da çok güzel trolledik. Örümcek şimdi sana oyuncak vereyim mi? Olur baba. Olur tamam, gel sana oyuncak vereyim oğlum. Sana Creeper oyuncağı vereceğim. Teşekkür ederim babacığım. Kıyafetimle aynı. Evet arkadaşlar örümcek kıyafetiyle aynı bir oyuncak verdim. Hatta dur sana şöyle tavşan oyuncağı da vereceğim. Ve civciv oyuncağı da vereceğim. Çünkü sen bana çok güzel troll fikirleri veriyorsun örümcek. Teşekkür ederim baba.
Önemli değil oğlum. Bir tane daha troll fikri versene bana. Oluyor baba, veriyorum. Evim az kaldı. Daha doğrusu kalem bitti arkadaşlar. Şöyle tamam. Ben şimdi o trollün bana kimin yaptığını biliyorum. Evimi böyle balıklar bastı, fareler bastı. Tabii ki de fakir yaptı arkadaşlar. Ama ben ondan 1000 kat daha da fenasını yapacağım ona. Göreceksiniz arkadaşlar. Onu öyle bir trolleyeceğim ki pişman olacak yaptığına. Şimdi izleyin arkadaşlar. Bakın fakiri nasıl trollüyorum. Evet, şimdi evinin üstüne geldik fakirin. Tabii haberi yok şu anda. Örümcek oyuncaklarını beğendin mi? Evet baba, beğendim. Tamam tamam, siz konuşun aranızda birader, konuş konuş. Size var ya dünyanın en kötü trollü yapacağım. Şöyle üste blok koyuyorsunuz, tamam mı? Sonra böyle yapıyorsunuz ve tavukları yerleştirmeye başlıyorsunuz. Tavukları pişirmişem. <laughs> Arkadaşlar bakın şimdi, izleyin izleyin. Şu kadar bir tavuk spawnlıyoruz buraya. Tamam, bayağı oldu. Neyse biraz daha yapayım. <laughs> O yaptığı, önceki yaptığı trollerin hatırına onu var ya çok pis trolleyeceğim şimdi. İzleyin izleyin. Sonra buradan böyle kırıyorsunuz. Kır kır kır. Tamam, sonra bunu yolluyorsunuz. Lan birisi üstü kırdı, ne oluyor? Baba ne oluyor? Aa! Baba! Aa, ne oluyor arkadaşlar? Aa, baba ağlayacağım, bu ne? <laughs> Arkadaşlar ne oluyor? <laughs> Evimizi tavuklar bastı. <laughs> Arkadaşlar bunlar nereden geldi? Lan oğlum bunlar nereden geldi? Baba ne yapacağız? Ne bileyim oğlum, ne bileyim, temizliyorum işte, öldürmeye çalışıyorum. <laughs> Arkadaşlar evimizi tavuk bastı. Ulan Tarık ne yapıyorsun sen? Bu nasıl bir troll böyle? <laughs> Arkadaşlar evim kümes gibi oldu, şuna bakın. Her yerde tavuklar var ya. Tarık ulan var ya Tarık, seni bitireceğim oğlum lan. Senin işini bitireceğim, sen bekle. Ne yaptın oğlum sen bize, ne yaptın lan? <laughs> Arkadaşlar buradan bir şey yaptı böyle ve kırdı, bir şeyler kırdı. Evimizi tavuk bastı. Ne yaptı bilmiyorum arkadaşlar. Yorumlarda yazsanıza ne yaptı Tarık? Allah Allah ya. Manyak mıdır nedir ya? <laughs> Arkadaşlar şöyle biraz dışarıda gezintiye çıkayım. Aa fakir, evine ne oldu? Tarık hiç bilmiyormuş gibi yapma, tamam mı? Seni döveriz oğlum bak, vallahi bile döveriz. Evimizi ne hale getirdin, bu ne böyle? Evet Tarık abi, döveceğiz seni. Aa, Allah Allah, evinizi tavuk mu basmış? Aa bu ne böyle? Durun yardımcı olayım size. Eviniz nasıl tavuk bastı sizin? Tarık abi bilmemezlikten gelme, sen yaptın. Evet Tarık sen yaptın. Bak vallahi bile kötü olur he. Bak git evimizden, tamam mı? Köpeğimizi de vurma, git evimizden git. Evet git Tarık abi, seni sevmiyoruz. Tamam be, Allah Allah, gidiyorum. He sen bizi trollerken iyiydi ama. He sen benim evime yaparken iyiydi. Tamam Tarık yapmıyorum işte. Gider misin artık buradan? Git artık bak, tsunami gelecek. Evet Tarık abi. <laughs> Arkadaşlar ya fakir çok sinirlenmiş. Tabii ya, benim evime yaparsan öyle ben de sana aynısını yaparım. Sen kim oluyorsun da benim evime aynısını yapıyorsun lan? Hayır olamaz. Tarık. Ha ne oldu? Tsunami geliyor, tsunami. Ne? Ciddi misin sen? Evet Tarık geliyor. Evet Tarık abi geliyor. Allah! Ne yapacağız birader? Vallahi geliyor arkadaşlar. Olamaz, köpeğim yerinde dur, köpeğim yerinde dur, tamam mı?
Olamaz arkadaşlar. Şimdi Tarık'a ne yapacağım biliyorum ben. Ne yapmıştın sen Tarık? Benim evimi bunlardan bastırmıştın değil mi? Bu tavuklardan. Şimdi bekle sen bekle. Seni şöyle bir tane bloğunu kıracağım. Sadece bir tane bloğunu kıracağım. Tamam, yeterli arkadaşlar. <laughs> Şimdi Tarık'ın evini su basacak. Baba neden hile yaptın? O da hile yaptı. Gitti benim evimin üstünü kırdı, içine tavuk yağdırdı. Evim baksana ne kadar kötü kokuyor. Şunu kokuyu bir koklasana bak, yine tavuk var bak evimin içinde. Örümcek, evimiz şu an ahır gibi kokuyor. Haklısın babacım. Tarık bunu hak etti. Evet, hak etti arkadaşlar. Hep bizi trolledi trolledi. Ben de onun arkadaşlar bir tane bloğunu kırdım. Hala fark etmedi arkadaşlar. Hala. <laughs> Arkadaşlar vallahi köpeğim güvenli. Aa, lan! Lan bir evimin içine kırmış. Hayır. Hayır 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 olamaz. Hayır hayır. Hayır, evime su basıyor. Hayır olamaz. Hayır canım köpeğim Cesur. Cesur gel oğlum. Cesur benimle kal, tamam mı? Hadi bak seni üste çıkartacağım. Hadi Cesur lütfen. Cesur benimle kal lütfen. Hayır boğulma. Hayır ya. Tarık köpeğin nerede? Öldü kardeşim, öldü. Bilmiyorum, evime su bastı. Birisi evimin duvarını kırmış. Aa ne kadar da kötü. Aa Tarık geçmiş olsun, yapacak bir şey yok. Neyse ben kazandım kardeşim. <laughs> Kesin var ya sen kırdın kardeşim sen. Ya Tarık ben kırmadım, Allah Allah, uzatma hadi. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Video like atmayı ve kanalımıza abone olup bir açmayı unutmayın arkadaşlar. Hedefimiz 10.000 like. Bu video 10.000 like gelirse bu tür tsunami videolarına devam edeceğim. Zümrüt tsunamisine karşı bugün ev yaptık ve köpeğimizi korumaya çalıştık. Sağda solda iki tane yorumları tıklayın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.